Bu ne?
Ortam mükemmeldi ya Tete.
Aynen ya.
<laughs> Evet arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hop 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 hop. Çok güzel. Gayet güzel. Bunlar ne yapıyor burada ya? Şimdi biri ölecek, direkt aynı ortaya çıkacak. <laughs> Şuradan. Aa, benzin görevim var benim. Ama burada adam öldürür kaçarlar, ben size söyleyeyim. Burada tam adam öldür kaç mekanı. Evet yani ben bir dakika şimdi düşünüyorum.
Abi.
Öyleyse varım.
O halde varım.
Yemin ediyorum aklımdan, benim de o aklımdan geçti.
Ya Yağmur yani herkes bunu düşünmüş de kimse yapmamış.
Ben Yağmur'u asıyorum abi.
Bir dakika.
Yağmur'a oy veriyorum.
Şimdi yerleri alabilirim. Evet Mehmet abi neredesin?
Ben sol taraftaki reaktörü açtım. Sağa baktım. Roketi yapıyorum şu an.
Engin.
Evet doğru.
Son yerler.
Söylemek istiyorum.
Evet.
5 kişi yan yana. Şu an buradaki 5 kişi Almamıştır.
Kim?
Ben, Tete, Yağmur abla, Berkay. Yani yeni ayrıldık böyle.
Sizi gördüm sağ tarafın başında.
Aynen,
Tamam. Melihcan.
Ben sol aşağıda oksijen odasındayım.
İbrahim.
Tüpü yapıyorum.
Ben sol taraftaydım. Kameranın alt tarafında bir yerdeydim.
Suat benim.
Ben seni görmedim ama
ya bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şimdi o benzinin oradan bir yere girince nereye çıkıyordu? Benzinin yeri var ya.
Benzine.
Ofise çıkıyor oradaki.
Ağacın oraya mı çıkıyordu?
Ofise çıkıyor.
Ofise çıkıyor biri.
Aynen. Ofise bir tanesi de sol aşağıya sanki.
Ağaca çıkmıyor.
Yok kamera şeyin altına çıkıyor. Elektriğin altına çıkıyor.
Elektriğin altına çıkıyor.
Ha, aynen evet.
Evet,
Şimdi Osman kardeşini benzinin orada öldürmüşler. Kapıyı da kapatmışlar.
Oha.
Yanımda olmasa üzerek
Bir şey diyeceğim.
Yağmur yapmacık şaşırdı gibi de.
Melihcan sen hangi görevleri yaptın şimdi?
Ben direkt sol aşağıda 3 tane görevim var. Orada download ettim. Ağacın orada.
Bir tek onları bir tek o görevleri mi yaptın?
Sonra Bak dinle bir şey demedim ki daha ben.
Siyah.
Hayır, başka görev yaptın mı?
Evet.
Download'a gittim. O download'dan sonra aşağıda oksijen odası, oksijendeki tüpü yaptım.
Benzine giriyordun sen. Ben senin benzine girdiğini gördüm.
Benzine giriyordum, çıktım geri.
Yok ki benzine girdin, reaktör çalışırken benzinde.
Tamam bak girdim geri çıktım diyorum.
Sonuç olarak özetliyorum. Özetliyorum. İbrahim, Mr. J, Melihcan olay yerinde yok. Onlardan da Mehmet abi direkt suçladı.
Yani bakarım herkes birer tane.
İbrahim'le Melihcan şu an favori suçlu, ardından Mehmet abi geliyor.
Bana nasıl kaldı olay?
<laughs>
Ben aynısını yapıyorum.
Yani bak 5 kişi. Yukarıdaki çete o, gördünüz mü? Yukarıdaki çete, ben dedim bak şuradan kill alınsa olay çözülecek dedim. Çete hemen o esnada kill alındı. Aç bakayım şuraya.
İbrahim'le Melihcan hain bence. Mehmet abi de diğer suçlu. Diğer şüpheli lan, diğer suçlu ne ya? Bu arada iki kişi şeye kamp kururlarsa biter oyun. Ben size öyle söyleyeyim. İki geleni keserler, geleni bir daha keserler, biter. Şurada ceset olma ihtimali çok yüksek şu an. Buralarda bir yerlerde. Yo, Türk Yaz ölmüş. Tam Mehmet abi değil. Mehmet abi kesmişler bir de. Utanmadan. <laughs>
Abi şimdi ben reportladım diye bana kalacak. Şimdi Ben ilk infomu vereyim de.
Doğru. Ver.
Melihcan da Berkay da pardon Berkay değil. Melihcan ve Tete vardı benim arkamda. Reaktör görevi çalıştırıldı.
Tamam.
Sol üstteki reaktöre çıktım.
Sağa gittik biz Tete ile.
Sol üstteki reaktörü çıktım. Geçerken içeride elektrik odasının içerisinde o camdan dolayı içeride kili gördüm.
Evet.
İlk önce reaktörü yaptım. Döndüm dolaştım. Reportladım.
Aa, reaktörü ne yapıyorsun?
Bu arada biz sağa doğru gittik, sola gitmedik.
Kile bassana.
Hayır ben soldaydım ya. Hani önünüzden çıktım gittim.
Berkay neredeydi?
Onu diyorum yani. Siz almış olamazsınız. Sizden önce oradaydı o ceset.
Berkay neredeydi?
Benim anlamadığım
Arkadaşlar bir parantez.
Tete konuşma deseydin diyeceğim.
Niye cesede basmak varken gidip reaktörü yaptın ki?
Melihcan abiyle İbrahim çok şüpheli benim gözümde. Çünkü dışarıdakilerden bir tek o kaldı.
Ah onu diyecektim.
Bir de İbrahim-
Eyvah.
Yok yok. Engin. Ben İbrahim'le karanlık köşelerde, kuytu köşelerde baş başa kaldım, beni öldürmedi.
Ama bir kill var Taha bak.
Konuş PTT.
Tamam ama beni öldürürsün yine açarsın reaktörü yani. Hain olarak düşünüyorum.
Mesela.
Bir kill var.
5 kişiden birinin olma ihtimali var mı hain sence?
Olabilir.
Olabilirse Berkay.
Yani ben söylüyorum. Bence İbrahim'le şu an Melihcan çok şüpheliler. Doğru.
O zaman ortak payda
Ben o zaman Suat'a verdim.
Yok yok ben verelim demedim ya.
Ortak kim olduğunu
Bana niye verdin Melihcan ya? Pas.
Sana verdiğimi nereden çıkardın?
Pas.
Ben Melihcan'a verdim. Sanki beni kovalıyordu da yağmuru görünce vazgeçmiş gibi hissettim sağ reaktörde.
Ben değil.
Ya ben sen miyim? Ben sen miyim?
Ben bilmiyorum artık.
Ben kendime
Ver Melihcan'a, ver İbrahim, ver Melihcan'a.
Senin güvenini kazanmaya çalıştım.
Son derece şüpheli.
Abi ben Tete ile Melihcan'ı safe'liyorum. En azından bu kill için.
İbrahim sürekli bir oy alıyor ama.
Bu kill için.
Son derece şüpheli.
Şey nasıl Melihcan'ı nasıl? Melihcan abi nasıl şey yaptı?
O da arkamdan geliyordu.
Yani gene görevler açık Allah aşkına. Açık dediğim şey yani yapılmamış. Çok hızlı katlettik insanları ya. Hainler yani. Şunu kapat bakayım. Bugün görevler biterek oyun kazandık. Hiç oyun kazanamadık değil mi? Hep böyle çatır çutur eyvahlar olsun.
İbrahim aşağı giderken gördüm. Bak şimdi bak. Olayı izleyin şimdi arkadaşlar. Hemen çözüyorum bak. Haini direkt ortadan kaldırıyorum şimdi. Koş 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 koş. Berkay buradan çıktı. Tamam. Eyvahlar olsun bu arada. Köşeye pussam beni görmez belki. Ofiste biri var. Engin geldi. İbrahim'le Tete. Ulan bunların ikisi hain olabilir mi? Mor öldü. Ah! Şu an olay çözüldü. Şu an olay çözüldü. Dur bakayım. Bence evet.
Abi yine ceset, yine ceset.
Allah'ım biri beni öldürecek diye çok korktum.
Şimdi.
Melihcan dibimizdeydi bu arada ceset. Görmeden bastı da.
Melihcan Orada mıydı ki acaba?
Hayır, Melihcan sonradan geldi. Bak şimdi bu %100 Melihcan almadı bu kili. TT'yi de ben içeride bıraktım.
Bir dakika, bir dakika. Bir şey diyebilir miyim?
Tamam.
Evet ta senden gelen info
Ama dur.
Abi.
çok önemli.
Melihcan'la Engin geldi yukarıdan.
Evet, Melihcan'la Engin soldan geldi
Tete.
Tamam.
işte.
Evet.
Tamam da nerede şu an?
Bunlardan hangisi?
İkisi de.
Ben sizden şüphelenip içeri girdim.
Ben Engin'i bıraktım gittim.
Abi ben orada kalabalık vardı, uzaklaştım. Siz orada bir aşağıdan bir topluca bir geldiniz.
Ben de baktım çok kalabalık yazıyor.
Tete İbrahim.
Cesedi nerede buldun İbrahim?
Şu an nerede ceset?
Cesedi ben buldum.
Nerede?
Nerede?
Communication'ın sağ üstünde buldum. Şimdi olay ne biliyor musun?
İbrahim'e suç atan kim şimdi?
Biz sağ alttaydık biz. Tete ile beraber.
Evet.
Tamam.
Kapıdan çıktık.
Tamam.
Melihcan'la Engin geliyordu.
Doğru.
Tamam mı?
Bak şöyle.
Bak ben
Biz çıktık. Ben
Bir dakika, bir
sana olanları söyleyeyim mi?
elektrikler kesin diye direkt yukarı koştum.
dakika anlatsın, bir dakika, bir dakika.
Ben Yağmur ablaya soru sormak istiyorum.
Cesedi buldum.
Yağmur abla sen benden ayrıldıktan sonra
Yukarı
Heh.
ne tarafa çıktın?
Ne?
Benden ayrıldıktan sonra
Yağmur senin petini de ofiste gördüm.
Ben kapıdan çıktım sonra tekrar geri girdim içeri.
Sen de soldan girdin ofise.
Suat'la karşılaştık hatta.
hangi kapıdan? Sağa mı gittin?
Ve aynı kapıdan.
Hı.
Ne?
ya ben size bir şey söyleyeyim mi?
Şöyle bir şey var. Berkay
İbrahim net
Ben size bir şey
yukarıdan
ya.
söyleyeyim mi? Bak
İbrahim net.
Berkay
Hayır
ben size bir şey söyleyeyim mi
yukarıdan.
İbrahim değil, İbrahim değil.
bak. Beni dinle, beni dinle.
Net İbrahim değil.
Bak beni dinle, beni dinle. Ben size infoyu veriyorum şimdi.
Evet.
Sol tarafta ne oldu biliyor musun?
Heh.
Engin, Yağmur, ben, Berkay bir sola doğru gittik. Böyle bir
Tamam.
Ha.
bayağı bir yakın duruyorduk.
Evet.
Ben dedim ki burada bir double kill çıkabilir. Uzaklaştım.
Hı.
Bunlar gitti. Sonra bir ara gene biraz toplandı. Ofisin orada.
Evet.
Ayna falan vardı.
Evet. Berkay yukarıdaydı.
Engin oradaydı.
Hı.
Ondan sonra Engin'i görmedim.
Bak
Suat Comanche ya da Engin tarafını
Ya
ben oradan
seç.
İbrahim ya
Görmedim.
Ya ben
İbrahim demişim. Ya Engin ya Pirtika.
İbo değil, İbo kesin değil, beraberdik.
Ben değilim ya.
Ya Comanche ya Engin.
Ben Engin'e verdim abi.
Melihcan abiye verdim çünkü yukarıda Tete ile Berkay'la bakışıyordu.
Ben de Melihcan'a verdim.
ya hadi
Tete ile
Engin'le Yağmur çıkabilir ama hain.
hadi verelim de. Ya bir
Abi bitti oyun.
Abi ya.
Bu ne
ayda.
Abi
ya?
Easy. Hainler easy kazandı.
Melihcan abi. Melihcan abi net hain ya.
Ben
Suat inanmadı bize.
bu arada kardeşim sana inanıp verdim bu arada ya. Bence şey hain İbrahim'le şey hala.
Diğeri de Suat abi.
Basacağım.
Bak Engin, hain Engin. Acil tuşa basmamız lazım arkadaşlar. Acil. El reportta gezeceğiz şimdi. El reportta gezeceğiz. Bir de tuşa bassın.
Yes!
Allah'ım.
İşte bu. İşte bu.
Kullandaydı, kullandaydı ya.
Oy.
Birini daha kesmişler.
Kurtardık. Bir kişiyi kurtardık en azından.
Şimdi
Bir Engin de öldüyse Komançı ile Yağmur.
Şimdi cooldown'daydı diyerek Melihcan, bir dakika, Melihcan cooldown'daydı diyerek
Aa, o zaman kesin Komançı.
Hayır, basan kim? Tete önündeydik iki kişi. Sen nasıl görmüyorsun bizi?
<laughs> Kendini ele verdi gibi.
Abi. Melihcan, Melihcan'la Yağmur.
Melihcan'a ver ya.
Melihcan'la Yağmur'muş evet.
Direkt Melihcan'a ver.
Ya 1-2 saniye vardı be ya.
Ne alaka ya?
Yağmur 2 saniye.
Ya bırak.
Yağmur diyor zaten.
Ya nasıl saniye var?
<laughs>
Sen
Ha Yağmur diyor.
Ya Yağmur'u da sattı ya.
Ya
Abi ne sattı zaten biliyorlar biliyorlar.
Sen niye düğmeye basıyorsun? Ne biliyorlar?
Aynen.
2 kill alacağız, oyun bitecek.
Satmadı.
Tamam da benimki cooldown'da cooldown'da. Alamadım, bekliyorum.
Nasıl cooldown'da ya?
Aynen Melihcan benim başımdaydı.
Cooldown'da değil, sen nasıl cooldown'da?
22 saniye.
Yeni kill aldık Melihcan.
Yalnız şüphelendiklerimizin hiçbirinin hain çıkmayışı.
Ya Melihcan masaya mı baktın sen?
Masaya basıyor, masanın dibinde bekliyor.
Suat bana suç atıyor. Hayır bir de ters ters ben buluyorum cesetleri tamam mı?
Bilmiyorum, belki masa olabilir.
Bu
Melih
Melih
arada bak şöyle bir şey söyleyeceğim.
Aslında kullanılmaması lazımdı mantıken.
İbrahim senle Taha'dan şüpheleniyordum biliyor musun ben şu an?
Doğru söylüyorsun.
<chuckles> Ben var ya cesetleri görüyorum
Melih
Şaka gibi ya.
diyorum ki Allah'ım diyorum yandım kesin benim üstüme kalacak ama reportluyorum gene de.
Birinizi öldürebilir miyim gitmeden önce?
Yağmur. Ben taşın oradayım Yağmur.
Ben double kill olacağım.
Abi kill nerede yazıyor?
Tamam, taşın oraya gel.
Sabotajın yanında. Kill tıkladım olmadı. Bas spamladım ya.
Abi görev yapın görevi.
Yağmur beni öldürme, şeyi öldür.
Taşın oraya gelin. Taşın oraya gelin. Hadi gelin hep beraber bakalım kim ölecek.
Ben reporta spamlıyordum ya yetişebilmek için.
Ha, gelsenize.
Ama olmadı.
Taşın oraya.
Kimse gelmiyor. Ha.
Ama süreden kazanmaya çalışıyor bak.
Kimse gelmiyor.
Bizi kandırıyor, süreden kazanıyor.
Kimse gelmiyor. Niye gelmiyorsunuz? Kim o gelmeyen? Biri gelmedi.
İbrahim. İbrahim. <laughs> İbrahim kesti.
Gitti beni öldürdü ya.
Ben gördüm İbrahim'in kestiğini
Ben her
<laughs>
gözümün önünde.
zamanki gibi taşa geç kaldım. <chuckles>
Fışık diye kesiverdi. Teteye denk gelmiş bak.
Ben onun var ya çok güzel o. Ben baktım böyle öldüm de aldım ben onun klibini bir izleyelim.
Suat gördün yani, bir şey dememe gerek yok.
Ya sabrına hayranım bu arada.
Ben direkt verdim ya.
Orada baş başa kaldık sol altta kaç kere kesmedin yani.
Ya ben orada Berkay'ı kesin diye bekliyorum Melihcan. Seni keseceğim. Gelip gelip bize bakıp gidiyor orada.
<chuckles> Sabretmemiş yoksa.
Yalnız bugün hainler biraz hızlı ha.
Sabırsızlıkla Berkay'ın ölmesini bekliyorum.
Ay.
Hainler bugün hızlı yani. Hiç böyle kazandığımız oyunları görevde kazanamadık.
Abi Suat sen çıldıracağım sana bugün ya. Adama diyorum ki en ücra köşelerden gezdik diyorum. Double kill çıkmış. Ha sen ikimizden şüpheleniyordun pardon.
<chuckles>
Eee.